Serkan Bey, bugün Solar Fuarı'nda markanız Otovınn'la katılım sağladınız. Öncelikle Otovınn nedir, nasıl faaliyetler verir? İzleyicilerimize tanıtabilir misiniz?
Otovınn aslında otomobil satış sonrası hizmetlerini tek bir platformda toplayan bir girişimimiz. iki bin on üç yılında kuruldu Otovınn. İki tur yatırım aldı. Şu an Türkiye'nin seksen bir ilinde hizmet üretiyor. Tam olarak ne yapıyoruz? Otovınn bir aracınız varsa park hizmeti, yıkama hizmeti, vale hizmeti, lastik hizmeti, ekspertiz hizmeti, servis hizmeti, yine aracınızı şarj etmek istiyorsanız şarj istasyonlarının nerede olduğunu gösteren sekiz tane aslında kategoride hizmet üretiyor şu anda. Otovınn hayatınızı kolaylaştırıyor. Çok önemli bir aslında fayda sağlıyor nihai tüketiciye. Nihai tüketicinin zamanını nihai tüketiciye kazandırıyor. Bir teknoloji şirketi Otovınn, bir mobil uygulama. Ücretsiz indiriyorsunuz Otovınn'ı. Aracınızı park ettiğinizde park aramıyorsunuz. Bir yerden bir yere giderken gitmeden önce Yandex nasıl size trafiği, Google Maps süresini, zamanını söylüyorsa Otovınn'da tüm sektördeki dokuz bin dört yüz tane şu an Otovınn noktası var. Otovınn üye iş yerinin trafiğini size söylüyor. Dolayısıyla bu alanda ne zaman park edeceksiniz, uygun mu, yoğun mu? Bunu öğreniyorsunuz. Çünkü insanlar nerede hangi otoparkın olduğunu bilemez. Özellikle İstanbul gibi trafiğin çok sıkışık olduğu yerlerde dön dolaş yüzünden yüzde otuz beş trafiğin sıkışma nedeni insanların park arayışı. İşte tam da bu park arayışına ve trafiğe çözüm üretiyor Otovınn. Dolayısıyla fazla araç trafikte zamanı da yakıtı da düşürdüğü için bu tarafta çevre ve sosyal anlamda da ciddi bir değer üretiyor. Yine elektrikli bir aracınız varsa çok lisanslı firma var. Birden çok firmanın uygulamasını indirmenize gerek yok. Otovınn'la bütün bu şarj edebileceğiniz lokasyonları görüyorsunuz. Uygun mu değil mi görüyorsunuz. Ödemeyle de ilgilenmiyorsunuz. Yani ödeme sorununuzu da Otovınn çözüyor. Çünkü Otovınn'a üye olduğunuzda bireyseniz kartınızı tanımlıyorsanız kartınız da çekiyor bu Otovınn işlemi ve size faturasını, bilgisini paylaşıyor. Şirketler zaten çok ciddi fayda sağlıyor. Çünkü şirketlerin yüzlerce, binlerce aracı için gelen o kadar fişin önüne geçiyor. Tek faturayla bir verdiğimiz dashboardla Otovınn bütün hizmeti açıyor. Araçlar tüm Türkiye'de hizmet alıyor. Bunun raporunu ilgili firmaya sunuyor ve faturasını kesiyor aslında. Burada da yine kayıt dışının önüne geçiyor Otovınn aynı zamanda. Otovınn teknoloji ihracatı için çok önemli. Ülkemizde teknoloji ihracatına çok önem veriyoruz. Bu konuda Otovınn aslında iki bin yirmi beş yirmi altı planlarında da bu platformu Avrupa ve sonra bütün dünyaya açmayı hedefliyor. Çünkü bu bir ihtiyaç. Aracınız varsa aracınızla ilgili her şeyi bir uygulamadan aslında yapmak çok önemli ve bunu ilk dünyada yapan firma Otovınn. Dünyanın çeşitli ülkelerinde otopark uygulamaları var.
Ama Otovınn gibi tek tuşla vale gelsin, arabamı şarj edeceğim, arabamı park edeceğim, servisten fiyat alacağım, lastiğim patladı, yolda kaldım. Bunların tamamına cevap veren bir platform yok. Bunu da gururla anlatıyoruz. Tamamen Türk mühendislerin yüzde yüz yerli bir girişim, Türk mühendislerin geliştirdiği bir proje. Keyifle de ilerliyoruz.
Peki araç kullanıcılarına büyük bir kolaylık sağlıyorsunuz aslında. Ülke ekonomisine de ciddi bir katkısı olacak ekonomik olarak. Peki ekonomi yönetiminden veya kamudan beklediğiniz herhangi bir destek var mı?
Otovınn şimdi araçlara entegre oluyor. Muhtemelen TOGG ve diğer bütün araçların içine de entegre edeceğiz. Yani aslında Otovınn uygulamasını telefondan bile açmanıza gerek kalmadan bindiğiniz aracın ekranında Otovınn uygulamasını açabileceksiniz. Parka mı gitmek istiyorsunuz ya veya diğer hizmetleri mi almak istiyorsunuz? O ekrandan çok rahat bir şekilde yapabileceksiniz. Tabii bir milli girişim olduğu için de değerli bir girişim. Büyümesi, gelişmesi ve ülkemizi diğer ülkelerde markasıyla temsil etmesi çok kıymetli olacaktır.
Peki bugün de Solar Fuarı'nın açılışı gerçekleşti. Sizler de açılışta konuşmalarınızı gerçekleştirdiniz. Fuarı nasıl buldunuz? Sektörünüz açısından fuar sizler için ne arz ediyor?
Bu fuar çok önemli. Hem Solar Fuarı hem de Nextgen Mobility. Nextgen Mobility'nin ikinci yılı. Bunu çok destekliyoruz. Bu Nextgen Mobility fuarı aslında farklı markalarla dünyanın birçok önemli ülkelerinde yapılıyor ve çok ciddi talep görüyor. Bu çerçevede bu cesurca adımı atan fuardaki arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Fuar organizasyonu yapanları. Bunun da gelişeceğine inanıyoruz. Burada da TOBFED olarak çok ciddi destek sağlıyoruz bu organizasyona.